Filiz, siz e, sen bir buçuk ay önce evi terk etmişsin. Öyle dedi.
Ne evi terk ettim, yalan konuşuyor.
Araştırılsın abla.
Adam bizi bıraktı gitti Ramazan ayında. Ben kendi evimi tuttum. Kendi eşyalarımı kendim aldım. Ben kendi evimi...
Eşyaların faturalarını araştır ablam.
Aldattın mı sen Filiz'i?
Ya hayır abla, aldatmadım. Bul ablam. Ben kendimi zaten ben onu bakıyordum. Ben onu çok seviyordum ablam.
Diyor ki Filiz diyor ki beni aldattı, bir kadına gitti diyor.
Aldatmadım. Aldatmadım abla. Kimseye gitmedim. Yemin ederim gitmedim abla. Vallahi de billahi de gitmedim abla. Ben onu sevdim. O benim çocuğumu götürdü. Dört tane çocuğu olan insana götürdü ablalarım. Araştırın. Çıkın araştırın. Hep kadınlar mı haklı? Ben suçsuzsam cezamı çekeyim. Dört tane çocuğu olan kişiye benim iki yaşındaki oğlumu götürdü. Benim babam kahvede kafası eğik geziyor. Neymiş? Gelini aynı şey yapmış.
Ama bir şey söylüyor. Sen onu sen onu e, bıçakla bıçaklamışsın. Ondan sonra aldatmışsın.
Ablam.
Bir kadınla beraber olmuşsun İstanbul'da, parayı para yedirmişsin.
Ablam. Ablam. Canım ablam. Bir dakika sayın ablam.
Heh.
Ben bıçaklamışım derken evde o kadın güçlü. Ka kamera kaydı şey. Buraya çıksın görsün canını. Ben o kadına güç verecek bir insan değilim. Kadın meyve yerken bıçakla ittirdi. Elinde bıçak vardı. Şurada iki tane dikişi vardı. Ben onun yüzünden kırk beş elli gün cezaevinde yattım abla. Beraat aldım ablam. Araştır canım ablam benim. Ben cezaevinde yatırdı abla, hayatımı bitirdi.
Peki.
Beni bir milyon borca soktu ablam. Cezaevine girmeden önce benim hayatım her şeyim düzgünüydü ablam. Bir tane ablam benim.
Bir,
Ben mahvoldum mahv mahv. Araştır ablam.
tamam bir milyon borç yapmışsın öyle mi?
Yap, yirmi tane icram var.
Bir milyon borç.
Kim yaptı? Yalan söylüyor. O oraya dilenmeye çıkmış. Dilenmeye adam beni bıçakladı. Beni bıçakladı adam ya.
Bak görüyor musun?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Adam beni bıçakladı. Bıçak... Adam beni bıçakladı.
Filiz, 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 Filiz. Resmi nikah neden istemedin?
Kendi istemedi.
Resmen geldi. Adam kendi kırmadı. Adam kaçtı gitti. Kaçtı gitti adam. Adam beni bıraktı kaçtı gitti.
Siz ne kadar... Ya çocuğu ne zaman yaptınız? İki yaşında oğlan var.
Ablam. Ablam.
Tamam, çocuk zaten ondan.
Abla, ablam.
Çocuk ondan zaten. Gelsin D N A testi yaptırsın.
Abla, abla bir şey diyeceğim.
Hayır, hayır. Bir şey... Düzgün konuşun lütfen. Milyonlar izliyor sizi. Bir dakika lütfen.
Adam kumar oynuyor. Kumar
Abla bunun beyni yıkanmış.
Filiz iyi misin sen? Biraz bir dakika dur sen de dur.
Beyni yıkanmış ablam.
Filiz, Filiz bir alın konuşun.
Bu adam kumar oynuyor diyorum işte.
Bir, bir konuşun kendisiyle.
Kumar oynuyor.
Bir konuşun lütfen kendisiyle.
Ablacığım benim konuşacak hiçbir şeyim yok.
Bana bir dakika dedi ki. Filiz dedi ki on bir ay önce sen terk etmişsin gitmişsin.
Ben terk etmişim.
Öyle dedi.
Ablam ben eski davam sürüyor. Bizi tehdit ettiği için biz Eskişehir'e barınamıyoruz abla. Ben barınamıyorum. Barınamadığım için gurbete kaçıyorum.
E aileni de götür.
A ailem derken abla gelmiyor ki. Bu kadın Eskişehir'den gelmiyor. Benim amcam milyonluk adam. Savcı, hakim. Beraber oturup yiyor içiyor. Araştırılsın devlet kanununda.
Tamam, tamam bir şey söylemez. Savcı hakim onu yapmaz da. Sen bunu...
Amcamın arkadaşları, ben amcamla tehlikeli olduğu için gurbette çalışıyorum. iki yüz elli lira yemesi fazla. Bu kadını gelsin. Eskilerini araştırın hanımefendi.
Peki kötü alışkanlıkların var mı?
Benim mi? Abla ne kötü alışkanlığı.
Evet.
Ben affedersin yanlış ama yılda bir kere yok.
Alkol de almıyorsun.
Abla ben alırsam nadir yılda bir
Filiz.
Ya
Allah'a havale
Bir
ablacığım bak, bu
ediyorum.
dakika dur dur. Ha.
adam alkol içiyor. Bu adam kumar oynuyor.
Tamam.
Bu adamın beni bıçakladı.
Kanıtlasın.
Kumar parası için beni bıçakladı. Bu adam beni bıraktı gitti. Ben kendi evimi ocağımı tuttum. Bu adamla kız kardeşi benim evime bir sürü adam döndürdü. Annesi de aynı şey yaptı. Anası zaten es...
Benim ailemin hiçbir suçu yok. Üzerimde kaç tane icra var.
Anladın mı? Senin
Efendim.
Filiz bir dakika dur. Bir dakika.
Abla benim üzerime icra olduğu için bu kadının üzerine aldım her şeyi. Bu kadının üzerine. Benim çalıştığım banka hesapları bu kadının üzerine döndü ablam.
Duyuyor musun Filiz?
Dönmez, yalan desin ablam.
Biraz sus bir dakika, Filiz konuşsun. Öyle mi Filiz?
Abla bu adamın altınları yok yok abla, bu adam beni bıraktı gitti, kumar oynuyor.
Nasıl yok ablam ya? Ya ablam ben kafayı mı çıldırayım?
Anasının anasının üzerine hesap açtı, onu araştırın.
Bir saniye, bir saniye.
Ziraat Bankası'ndan dökümleri
Üç ay önce araba sattım.
Peki Filiz, Filiz, Filiz bir dakika, bir, bir dakika Uğur bir dakika sus.
çıkartın bakın. Ziraat Bankası'ndan dökün bakın abla, çocuğu benim yanımda.
Filiz, Filiz, Filiz bir dakika. Filiz ben, ben bak hep Uğur da söyledi. Kadınlardan yana tavır alıyorsun. Hala da o noktadayım. Uğur'u da dinliyorum ama. Şimdi bana şunu söyler misin Filizciğim? Ee, şimdi Uğur gitti, seni bıraktı gitti. Sen bu komşunun Arif'in e, erkek kardeşi Süleyman'la birlikte oldun mu bir ara?
Gitmedim, olmadım. Kimseyle birlikte olmadım.
Abla telefon görüşmeleri incelensin.
Kimseyle gitmedim.
Ama soru sordum, bir dakika Filiz yanıtlasın. Evet Filiz.
Ablacığım gitmedim, evimdeyim. on bir aydır ben evimi kendim tuttum. Çocuklarıma bakıyorum. Ayaklarımın üzerinde duruyorum. Bu adam yalan söylüyor.
Abla bana iki dakika müsaade ver.
Altının yok, bu adam kumar oynuyor.
Çünkü dedi ki bak bu komşunuz
Abla niye araştırmıyorsunuz ya?
Abla.
araştırıyoruz, sen merak.
Abla bana iki dakika müsaade verir misin?
Heh.
seksen bir milyon içinde bugün H T S kayıtları, telefon, otobüs bilet kaydını bul, çıkmazsa, çıkmazsa bu stüdyoyu te- erkeğimi terk ediyorum. Bu stüdyoyu terk ediyorum. Çıkacak otobüs biletleri. Otobüs biletleri araştır ablam gitti.
Yani komşunuzun erkek kardeşine götürdüler.
Gitti ablam gitti. Örnek veriyorum, bir kadın gururuna yediremiyor. Demişler ki Uğur evlendi. Çocuğu var. Babası izin verdi evlen.
Tamam.
Kandırmışlar, bu kadının kafası yıkanmış, beyni gitmiş.
Bir dakika dur dur. Filiz seni kandırdılar mı evlendi diye?
Gitmiş, beyni
Bir dakika
Abla
gitmiş efendim.
dur.
kimse kandırmadı beni. Ben evlenmedim. Abla benim onlarla bir işim yok.
Hayır hayır hayır.
O ailenin bak, o aile bana göndermeyin.
Hayır.
Öyle bir şey yok. Adamlar beni arıyorlar, yalvarıyorlar. Bak o adamların hiçbir günahı suçu yok.
Korkuyor abla, karşı taraftan korkuyor.
Hiçbir şeyleri yok.
Karşı taraftan bağlansın.
Adamlar, ben kendi evimdeyim.
Süleyman bağlansın. Süleyman bağlansın. Karşı taraftan korkuyor abla bu.
Hayır Uğur bir saniye Filiz. Diyor ki e, seni, seni kandırmışlar. Sana muska yapmışlar ve seni kandırmışlar. Uğur'u Uğur'un
Ne muskası abla, yalan konuşuyor. Ben evimdeyim, ocağımdayım abla.
Ablam araştırın.
Allah aşkına gelin görün evimi ocağımı ya.
Avukat ablam, canım ablam, siz de araştırın. Yarın otobüs biletlerini araştırın.
Sen neyi araştırıyorsun? Biz otobüs bileti almadık ki.
Çıkmazsa ben bu stüdyoyu terk ediyorum abla.
Almadık. Otobüs bileti almadık.
Araştırılsın.
soy isim verme ama. Bak Uğur soy isim verme.
Abla düşmanım değil. Benim abi dediğim insan bağlanır o.
Ya, anla, anladım anladım.
Abi dediğim, ekmek yediğim insan.
Tamam. Filiz diyor ki birileri seni kandırmış, Uğur evlendi.
Hayır ablacığım öyle bir şey yok. Hayır ablacığım öyle bir şey yok. Evimdeyim, ocağımdayım abla, yalan konuşuyor. İki gün daha önce yanımdaydı benim bu.
Devlet büyüklerine çocuğumun, ben bu kadına muhatap olmak istemiyorum. yirmi yedi yaşındayım. bir milyona yakın borcum var. Ben bitmişim.
Ay Allah'ım ya.
Ben bitmişim. Ben yeniden bir hayat kurmak istiyorum. S S K'lı bir işe girmek istiyorum. Büyüklerimden yardım isteyip devam etmek istiyorum. Çocuğum alınsın. Ya bir insana ya da bir yurda verirsin ablam.
Filiz. Peki neden yurda vermek istiyorsun çocuğunu?
Ablam bu kadın bakmaz, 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 bakmaz ablam bakmaz.
Annesi yani bakar ya.
Bakmaz ablam.
Bakmaz mı diyorsun?
Ablam kadını, yani kadın seni yakar, dişi beni yakar. Ablam kadın iftira attı, beni üç dört ay cezaevine yatırdı ablam, canım ablam. Hep erkekler suçlu. Sabah çalıştım, gece çalıştım fabrikalarda. Gidin araştırın, araştırın.
Filiz çocuğunu istiyor senden.
Araştırın, seksen bir milyona sorun beni.
Çocuğu devlet...
Abla çocuğa bakmaz abla, çocuğa anası da bakmaz, kendi de bakmaz abla, bakmaz
İstemiyorum, istemiyorum çocuğu.
Hayır devlet devlet baksın diyor çocuğa.
bakmaz.
Devlet baksın ablam.
Hayır şu devlet niye bakıyor canım, ben çocuğuma bakıyorum, devlet niye bakıyor?
Ablam
Biliyor musun?
Bakıyorum abla, benim maaşım var oğlum.
telefonlarını, telefonlarını koy.
Bir dakika Uğur, ne dedin Filiz?
O on altı yaşında oğlum var, çalışıyor. Ben, ben de, ben de babamdan maaş alıyorum.
Sen ne iş yapıyorsun?
Oğlum da çalışıyor. Ben çocuğuma gül gibi bakıyorum. Yediği önünde, yemediği arkasında.
Filiz, babandaki maaşı alabilmek için mi sen Uğur'la evlenmedin?
Hayır hayır alakası yok. Yalan söylüyor.
O sonradan da benim haberim yok abla ondan.
Yalan söylüyor. Ben onun borçlarını ödüyor diye bitiremedim.
Benim ondan haberim yok abla.
Kumar borcunu ödüyor diye bitiremedim.
Nasıl ta... Ay bir dakika Filiz, Filiz, Filiz nasıl tanıştınız siz Uğur'la?
Yalan konuşuyor. Ben
Sosyal medyadan abla.
Filiz yanıtlasın. Filiz nasıl tanıştınız?
sosyal medyadan tanışmadık. Bunun Bedrettin diye bir arkadaş.
Nefret ediyorsun Uğur'dan.
Ben istemiyorum oğlum.
Ablam, ablam bu kadını ben bak inanır mısın?
Neden adamı istemiyorum ben. Bedrettin diye bir arkadaş var.
seksen bir milyon içinde ben bu kadını üç gün önceye kadar çok seviyordum abla.
O tanıştırdı.
Ben buna ölürdüm. Bu kadın gitmedim diyor, gitmedim. Ablam siz de inanıyorsanız
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Üç gün öncesine kadar seviyor muydun?
seviyordum bu programa çıkmayana kadar.
Ya beni dinle, bağırttırma bak bak.
Ben programa çıkmayayım dedim. Tamam abla.
Diyorsun ki, diyorsun ki e, benim komşumun erkek kardeşine kaçtı.
Kaçtı.
Tamam. E, sen bunu biliyorsun. Bu programa gelinceye kadar komşuya kaçmış bir kadını niye seviyorsun madem öyle?
Biliyorum. Abla çocuk var. O çocuk rezil olacak ablam. iki yaşındaki hep ana babadan mı? Biz de mi öyle görelim abla?
Sen Filiz'le barışmak mı istiyorsun?
Ben barışmak istemiyorum. Gitsin.
Ne istiyorsun?
Çocuğumu versin. Çocuğumu yurda versin. Ben rahatlayayım. Benim hiçbir can güvenliğim. Onun arkası kalaba. Çocuğumun başına ne geleceği?
İki gün önce yanındaymışsın öyle diyor.
Kim? Ya abla iki gün önce nerede yanındasın? Kadın zaten gidip gelmiş. Beni uyutmuş. Hayatımı yıkmış benim hayatımı. Hayatımı.
Allah Allah.
Bitmişim ben, bitmişim. Buramda ablam bir Allah'a can borcum var. Canım ablam benim.
Allah korusun. Allah senin çocuğuna bağışlasın. Bak bir oğlunu var ya. Allah Allah.
Abla cezaevlerine girdim. Adliyelerden çıkmıyorum bu kadının yüzünden. Hep şikayet, hep şikayet, hep ben mi kötüyüm abla?
Ya olamazsın tabii canım ama.
Araç Eskişehir bütün amirlere, polislere sorun ablam.
Filiz, Filiz derdi ne sence? Çocuğunu istiyorum diyor ama.
Abla ben çocuğumu yurda verirsin.
Hayır abla, ben çocuk çocuk vermiyorum çocuğa. on bir aydır ben, bak ben bakıyorum çocuğa.
Devlet verdiğim ilk ihbar yirmi tane altınımı aldı, sineme çektim gitti. yirmi tane de aldı, yine sineme çekerim. seksen bir milyon içinde bana bir yardım edip ben işimi bulur çalışırım. Bu kadından kurtulayım ben. Bu gelmesin yeter ki ben yayını terk edeyim, çocuğu devlet alsın.
Derdi çocuğu senden almak.
Çocuğu devlet alsın.
<laughs>